Hayat zor, çok zorluklara gebedir yavrum. Daha adımını attığın anda engeller çıkacak. Düşmemek için çaba sarf edeceksin. Sabrınla sonunda başaracaksın yavrum. Hayat zor, çok zorluklara gebedir. Gün gelecek taşlı yollar çıkacak karşına. Yoluna ne engel çıkacak bilemezsin. Sanma ki hep yolun temiz ve düz olacak. Hayat zor, çok zorluklara gebedir yavrum. Bazen dikenler arasında yürüyeceksin. Acılar da çekeceksin ama yeneceksin. Her şeyden ders alıp sabrı öğreneceksin. Hayat zor, çok zorluklara gebedir. Karşına dik yokuşlar da çıkacak. Yorulacak, nefes nefese kalacaksın. Dermanım bitti derken canlanacaksın. Hayat zor, çok zorluklara gebedir yavrum. Yokuşu bazen çıktığın gibi ineceksin. Yolunun uzun olduğunu bir gün anlayacaksın. İşte o anda sabrınla her şeyi başaracaksın.
Ummadığın anda uçurumlar çıkacak. Uçurumlardan korkma. İmanınla aşacaksın. Bazen çok balçık çamur yolların olacak. Üzerine sıçratmadan yolları geçeceksin. Hayat zor, çok zorluklara gebedir. Bunlar olurken kendini koruyacaksın. Elbet bir gün yoluna uçurumlar da çıkacak. Başın dik ve kuş kadar masum olacaksın. Hayat zor, çok zorluklara gebedir yavrum. Ben var olduğum sürece hep önünde gideceğim. Engelli tüm yolları senin için düz edeceğim. Hayat yoluna hoş geldin yavrum. Yolun açık olsun. Yolun açık olsun. Yolun açık olsun. Yolumuz açık olsun.